Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte efsane bir modu deniyoruz. Bugün gördüğünüz gibi siren kafa olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok değişik bir karakterin içindeyiz. Bugün siren kafayız. Siren kafayı görmüşsünüzdür. Acayip korkunç, meymenetsiz, tipsiz bir yaratık. Bugün bunu kullanacağız ve insanları trolleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kafamızda kocaman antenler var. Anten değil lan, ne deniyordu bunlara? Speaker. Speaker'lar var. Acayip bir şey. Bugün bu karakterle efsane trollemeceler yapacağız. Yalnız takım elbise falan giymiş. Ne kadar iyi adam, görüyor musunuz? Gerçi evet, bu bir manyak. Malum katil. Şöyle ışınlanalım. <laughs> Bunu nasıl yaptım lan? Modu gerçekten efsane. Baksanıza. Karakter kocaman. First person'a girdiğimiz vakit böyle. Oğlum ne kadar yerden yüksek, bakar mısınız bir? Oha. Aa, bu araba mı? Vallahi araba. Sanırım siren kafanın arabası bu. Evi de burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siren kafa. Ne yaptı lan? <laughs> Sanırım oradan çalışıyor. Siren kafayla bugün insanları trolleyeceğiz. Gerçekten psikopat ve korkunç bir karakter. Görüyorsunuz havada bayağı sıkıntılı. Şimdi şehir merkezine doğru gideceğiz ve insanları korkutacağız. Yalnız bu dönmüyor. Bu ne biçim araç? Heh şöyle. Karakter gerçekten devasa büyük. Baksanıza. Normal karakterlerden epey büyük. Yalnız ışınlansam daha hızlı giderim ha. Bir dakika, şuna komşu olalım mı? Selamünaleyküm. Senin yanında oturmak istiyorum. Gerçi siren kafa selamünaleyküm diyecek bir adam değildir. Hey. Selam çocuklar. <laughs> Bu da çok garip oldu lan. Aa, selam. Oo, siren kafa. Sakin sakin. Devam edin. Ben siren kafa. Size zarar vermeye gelmedim. Şaka. Alayınızı yok etmeye geldim. Şşt lan. Dursana çocuğum. İneceğim ben. Ben ışınlanabiliyorken senin arabanla neden gideyim ki? Harika. Şuradan hızlı bir şey geçerse durun. Ya oğlum <laughs> kazayla bindim. Şuradan otostop çekelim. Siren kafayı kimse alır mı acaba? Işınlana ışınlana gideriz de. O da yoruyor biliyor musunuz? Şuradan hızlı bir şey. Ne yapıyorsun lan? Ha manyak. Geç. Heh bak karavan. Hem ıslanmayız arkadaşlar. Hoppa. Bakın. Selamünaleyküm birader. İyi aleyküm selam. Nereye kardeşlik? Ha yanına ışınlanmama hiç takılmadın yani. Ben siren kafa. İyi ben de Abdullah. <laughs> Tanıştığımıza memnun oldum. Beni şehre kadar atsana, insanları öldüreceğim. İyi atayım o zaman, sıkıntı değil. O kafandaki ne lan? yirmi yedilik kadak çivisi mi? He evet çivi. Kafamdakini takmak için kullandım. <laughs> Bu ne biçim bir muhabbet lan? Sen benden korkmuyor musun? İyi yok kardeş, ne korkacağım ya. Vallah'tan başka korkumuz yoktur. Si Siren kafa sen misin lan? Sorma.
Ya bana siren kafa deyip duruyorlar. Kafamda ne varsa. Bir kocaman hoparlör. İyi de bundan dolayı siren kafa denir mi? Neyse Allah'a emanet ol. Ben şu otobüsle gideceğim, tamam mı? O daha ucuza götürüyormuş. Ulan ben bedava götürüyorum. Ya senin muhabbetin sarmadı. Durun şuna geçeceğim. Sen kendine iyi bak. Hadi bakayım. Görüşürüz. Şşt. Fazla yorulma, tamam mı? Hadi bakayım. <laughs> Ne güzel bir mod oğlum, baksanıza. Ondan ona geçiyoruz ha. Şehre gideceğim. Ve herkesi öldüreceğim. Siren kafa olarak. Herkesi. Hmm, rüyamı görüyorum yavrum. Sanki arabanın arkasında siren kafa var. Rüya görüyorsun rüya. Devam et. Hiçbir şey yok. Ha tamam o zaman. Vay. Sanırım geldik. Eyvallah ben ineyim. Sağ ol. Allah razı <laughs> Nasıl şaşırdı? Allah razı olsun kardeş, sağ ol. Rica ederim, önemli değil. Ben rüyamı görüyorum hala. Yok. Görmüyorsun. Yalnız uykulu araba kullanma. Uykulu araba kullanmak tehlikeli. Öldürür adamı. Hadi bakayım. Demek şehir burası. Hmm. Güzelmiş. Şöyle bir ışınlanalım. Yalnız şehirdeki insanlar garip. Baksanıza. Çocuğum. Evladım. Sen niye şortla çıktın? Manyak mısın yavrum? Şşt. Gel ben seni bırakayım evine, gel. <laughs> Böyle bir şey olur mu lan? Görüyor musunuz? Aa, siren kafa. Bırak lan beni. Şşş, sakin. Tamam. Bir şey yok oğlum. Bir şey yok. Seni evine götüreceğim. Ya da bak seni şunun üstüne çıkartayım. Bunun üstünde kurursun. Şunun üstüne hop. Allah kahretsin, bir teleport olamadık. Hadi lan. Hah. Bak seni buraya bırakacağım. Sen burada kuruyacaksın, tamam mı? Uslu uslu dur burada. Bırakıyorum seni. Tamam. Mis gibi kurursun. Seni kurutmacaya getirdik. Demek şehir burası. Şehirde en eğlenceli mekan. Neresi? Sanırım pavyon. Pavyon ne tarafta? Çok uzakta. Oraya ışınlanamıyoruz galiba. Şöyle geçelim. Pavyon çok uzakta. Ama elbet gideceğiz oraya. <laughs> Bu ne biçim bir karakter oğlum? Köyden geldi pavyona gidiyor lan şehirde. Kafasında iki tane amfi var. Neyse olur öyle. Ve işte. Burası sanırım en tehlikeli ve en eğlenceli mekan. Selam. Ben girebiliyor muyum? Param var mı? Yok. O zaman canımı sıkma. Yürü git. Manyak mısın lan sen? Ben siren kafayım oğlum. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Ben şimdi senin silahını kullanmaz mıyım? İçeri girip insanları taramaz mıyım? Aa! Bu mekanı başınıza yıkarım lan. <laughs> Oğlum efsane bir karakter. Ah! Dağıtırım bu mekanı. Akıllı olun lan.
Akıllı olun. Kimse siren kafanın olmadığı yerde eğlenemez. Güzel. Şehire zaten hep uyuzdum. Bunları öldürmeyi istiyordum. Acaba şehirde başka trolleyeceğimiz nereler var? Hmm. Bu insanların polis dediği böyle silahlı insanlar var. Onların yanına gitsek mi? Biraz karakol trollemek fena olmaz. Hadi öyleyse. Kendimize biraz polis bulalım. Acaba karakol ne tarafta? Selam. Ne tarafta olduğunu biliyor musunuz acaba? Ben şöyle etrafı yakayım, nasıl olsa gelirler. Değil mi? Mutlaka geleceklerdir. Gel buraya gel. Şşt. Nereye kaçıyorsun? Şehir o kadar da eğlenceli değilmiş canım. Kötü baksanıza, bomboş. Oha siren kafa, polis aramam lazım. Ara ara gelsinler. Ben de zaten onları bekliyordum. Aa, siren sesleri geliyor. E ben de siren kafayım. O zaman polislerle iyi anlaşacağız canım. Sonuçta siren kafayız değil mi? Dayı gel bakayım. Şşt. Ya ben pavyona gittim, beni almadılar. Seni alıyorlar mı? Ne bileyim, içeriden belki birilerini tavlarız diye gittik ama. Ha? Polislere dostumuz dedik. Polisler de tostumuz çıktı. Siz olduğunuz yerde kalın. Siren kafanın zamanı durdurma gibi bir yeteneği de var. Gördüğünüz gibi. Çocuğum o oyuncak, onu bırak onu. Şşt. Onu bırak bakayım. Seni şöyle ha. Şunu da şöyle ufaktan itelim. Çocuğum bunlar hep yanlış. Tamam mı? Şimdi zamanı bir çözeceğim bakın. Durun. Şunu da şöyle itelim biraz. Harika bir mod bakın. Şunu hafiften tiplere iyi bakın şimdi. Bir çözdük. <laughs> Şşt. Silahları bırakın çocuklar. Silahları bırakın. Şöyle hafiften yukarıya doğru. Heh. Hadi bakayım. Bana sizin karakolunuz lazım. Acaba nereden bulabilirim? Hmm. Çocuklar sizin karakollarınız nerede ya? Hep baktım kollarınız beyaz. Allah kahretsin, iğrenç espriler bitti sanıyordum. Bitmemiş. İyi günler teyze. Karakol burada mı?
He, ileride. Ne oldu?
Yok bir şey. Şşt. Sakin çocuklar. Siz burada aynen böyle durun. Ben bir karakola gidip geliyorum, tamam mı? Şuna bakın. Yazık değil mi? Karakola bir girelim bakalım. Bunlar da siren kullandığına göre içeride bir siren kafa olması lazım değil mi? Belki de burada bir dişi siren kafa vardır. Bunu hiç düşünmemiştik. Karakola giremiyorduk, şimdi girdik.
Burada hiçbir şey yok. Hmm. Siren kafa şaşkın. Çok ilginç. İçeride kimse yok. Ha ne oldu? Tövbe estağfurullah. Ne oldu lan? Aa. Orası boşluk. Aman yarabbim. Bu nasıl bir büyüdür? Buraya geçemiyoruz. kırk yıllık siren kafayım böyle bir şey görmedim. Neyse çıkalım. Zamanı da çözelim de çocuklar takılsın. Ha açıldı. Kapılar o yüzden mi açılmıyormuş lan? Dondurduğumuz yüzdenmiş baksanıza. Mesela şimdi kapıyı şöyle bırakırsam kalıyor değil mi? Tabi zaman gitti. Mesela şöyle itekleyip çözdüğüm zaman gidiyor. Hmm. Bunlar basit fizik kuralları lan. Ben buna niye şaşırdıysam. Polislere bakın. Yazık. Çocuklar nasıl gidiyor meslek ya? Şa, nasılsınız ha? İyisiniz değil mi? Oğlum az önce beni aramıyor muydu bunlar? Manyak mısınız yavrum? Şşt. Aa. Evet o yaptı o. Koş. <laughs> Polisin umurunda değil lan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün siren kafa olduk. Önce karakolu, daha doğrusu önce pavyonu, sonra da karakolu trolledik. Gördüğünüz gibi siren kafaya kimse zarar veremiyor. Zamanı durdurmaktan tutun da herkesi havaya uçurmaya kadar her türlü gücü var. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu siren sesi nereden geliyor lan? Bizden gelmiyor değil mi? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bağırmayın. Milletin içinde bağırmayın. Ayıp. Ben şöyle inşaatın içinden geçeceğim. Oğlum hayatta kalması çok zor. Yalnız oğlum susuzluk bitmiş. Niye söylemiyorsunuz? Ben bakmıyordum. Şunların üstünden çabuk su almam lazım. Çabuk. Seri. Seri. Ya Allah geliyorlar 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 geliyorlar. Bir durun Allah'ınızı seviyorsanız deli gibi bağırmayın, kölün delisi. Kölün delisi dedim. <laughs> Köyün delisi lan. İki harfi birbirine nasıl karıştırırsın? Tamam. Tamam. Durun öleceğim. Susuzluk geldi. Durun öleceğim. Allah Allah. Dur. Ya ayrıca size gerek yok. Siz dursanız ben ecelimle bir on sene sonra ölürüm herhalde. Yapmayın. Tam bir sakin. Nasıl hiçbir şey lan? Oğlum zombinin üstünü arıyorum, hiçbir şey buluyorum. İlginç değil mi? Bakayım. Hep metal çıkıyor. Susuzluğumuz bitti arkadaşlar. Seri su içmemiz lazım. Su dur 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 gelmeyin gelmeyin durun. Durun. Durun diyorum size. Craftlayamıyor muyuz bunu? Oğlum susuzluktan gideceğiz lan. <laughs> Craftlayamıyoruz. Allah kahretsin. Nasıl olacak bu? Susuzluktan gebereceğiz. Oğlum oyun uyarıyor da ne yapalım? Su yok ki. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Selam. Aa, Batman'ler. Merhaba Batman'ler. Hey.